Behlül.
Top atsan kalkmaz feci durumda. Bir de bunu aldı gitmeye kalktı. Suçlu kaldı yerlerde.
Behlül. Kaldıralım, yan tarafa koyalım.
Sallama.
Ne vardı bu kadar içecek be oğlum?
Yazıktır ya, evlendirin bu çocuğu sevduğunla. Vallahi çok aşık bu oğlan.
Mümkün değil, imkansız deyip duruyor.
Tamam, evlendiririz. Hadi Beşir, sen diğer arabayı al, ben bunu götüreyim.
Tamam Adnan Bey.
Sağ olun. İyi ki beni aramayı akıl ettiniz.
Bizim Mico baktı numaralara. Anne diye bir numara yok, baba diye yok, bir amca var, biz de onu aradık.